Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir kış keki tarifim var arkadaşlar. İncirli, cevizli, soslu kış keki tarifim. Bu kekin bu kadar güzel olacağını inan tahmin bile etmiyordum arkadaşlar. Tam bir vitamin deposu oldu. Bunun için hadi gelin öncelikle malzemelerimi hep beraber sayalım, beraber izleyelim arkadaşlar. Bunun için bir su bardağı ceviz, bir su bardağı süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, üç buçuk su bardağı un, yedi sekiz tane kuru incir, dört tane yumurta, tarçın, kabartma tozu ve vanilya. Üzerinin sosu için de birer çay bardağı yoğurt, e, sıvı yağ ve şeker kullanıyoruz. Şimdi öncelikle arkadaşlar incirlerimi şöyle sıcak suya koymakla, ıslatmakla başlıyorum. Bunu yaptığınız zaman kekiniz daha bir güzel, nemli, yumuşak bir kek olur. E, bu da bir püf noktası olsun. Önce incirlerimi doğramakla başlıyorum. İncirlerinizi mümkün olduğunca küçük küçük doğramanızı tavsiye ederim. Ee, hem büyük doğrarsanız dibine çöker, ee, hamurun üzerinde güzel olmaz. Bu şekilde hem daha güzel bir görüntüsü oluyor arkadaşlar. Bir blenderımın içerisine, e, robotumun içerisine arkadaşlar cevizlerimi ilave ediyorum. Bunları güzelce robotta çekiyorum. Siz isterseniz biraz daha iri de çekebilirsiniz. Ben biraz daha küçük çekmeyi tercih ettim. Bir kabımın içerisine dört tane yumurtayı kırıyorum. Arkasına da bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Ve yüksek derecede mikserle güzelce çırpıyorum arkadaşlar. Mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Yüksek devirde çırpın, daha güzel kabarıyor kekler. Evet, onun arkasına sütümüzü ilave ediyoruz. Ve tekrar şöyle bir mikserle yine bir döndürdüm.
Arkasına sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Öncelikle sıvı karışımları ilave ediyoruz. Daha sonra kuru karışımları koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonradan içerisine vanilyamı ve kabartma tozunu ilave ediyorum. Çayınızın yanına yakışabilecek, kahvenizin yanına yakışabilecek çok güzel bir kek tarifi. Misafirlerinize yapabileceğiniz çok güzel bir tarif arkadaşlar. İnanın çok da lezzetli oluyor. Bir dilim yiyen bir dilim daha yemek istiyor. O kadar güzel oluyor diyebilirim. Ve şimdi bunları da bu şekilde mikserle tekrardan çeviriyorum. Yarım çay kaşığı kadar tarçın ilave ediyorum. Tarçını mutlaka ilave edin. Çok güzel bir kokusu, aroması oluyor. Ve cevizle de çok güzel yakışıyor. Cevizini de ilave ettikten sonra tekrardan bunları mikserden geçiriyorum. İnanın vitamin deposu güzel bir kek oluyor. Ve bir püf noktası daha arkadaşlar. Unumuzu her zaman e, eleyerek koyuyoruz. Bu şekilde kekimiz daha güzel kabarıyor. Ve bunları da şöyle yavaşça öncelikle mikserle şöyle biraz dolandırın. Yoksa her tarafınız un olur arkadaşlar. Ve daha sonradan e, makineyi çalıştırın. Biraz şöyle döndürdükten sonra makineyi çalıştırın diye tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kek harcımız oldu. Kıvamıyla, dokusuyla, içinin zenginliğiyle, besleyici kısmıyla arkadaşlar gerçekten harika bir kek oldu. Şimdi kek kalıbımın altına güzelce yağlı kağıdı serdim. Kenarlarında margarin yağ ile yapışmasın diye kalıptan daha güzel çıkması için margarin yağ ile kenarlarını yağladım. Bu arada fırınımı da açtım. yüz seksen derecede çalışıyor. Evet, harcımı da döktüm içerisine. Daha sonra yap, doğramış olduğum incirlerini e, aralıklı olacak şekilde üzerlerine şöyle diziyorum. Ve dediğim gibi fansız ayarda olacak altı yüz derecede yüz seksen derece fırında benim kekim elli dakikada pişti arkadaşlar. Ee, herkesin fırını farklı olabilir dediğim gibi. Kürdan testi yaparak da fakat elli dakikadan önce fırınınızın kapağını açmamanızı tavsiye ederim. Yoksa kekinizde sönme olur.
Kekim bir taraftan pişerken ben de sosunu hazırlamaya başlıyorum. Ee, ben bir çay bardağı ev yoğurdu kullandım. Siz normal yoğurt da kullanabilirsiniz, fark etmiyor. Bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, yine bir çay bardağından bir parmak daha eksik şekerini ilave ediyorum. Burayı da atlamadan geçmek istemedim arkadaşlar. Ee, mutlaka bu şeyde sosunu yaparken hızlı hızlı çırpıyoruz ki sosumuz kıvamlı olsun, şekeri iyice içerisinde erisin arkadaşlar. Böyle hafiften kıvamlı, koyu bir e, kremsi bir kıvama gelecek sosumuz. Kekim de çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok da güzel kabarmış. Mutfağa da çok güzel kokular sardı şu anda. Tarçın kokuları çok güzel geliyor. İnanamazsınız. Ee, bu şimdi ilk sıcaklığı çıkacak arkadaşlar. Bir beş on dakika bir bekledikten sonra üzerine sosunu dök- dökeceğim. Şimdi sosunu dökmeye başladık arkadaşlar. Zaten sıcağıyla bu sosu da içerisine çekecek. İnanın çok çok lezzetli bir kek oluyor arkadaşlar. Ta, mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Misafirlerinize yapın, çocuğunuza, çocuklarınıza yapın arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Ve bana da o güzel yorumlarınızı mutlaka yazmanızı tavsiye ediyorum. Ve şu kenar kısımlarını da güzelce içeriye doğru itekliyorum ki üst kısımlarına doğru her tarafına eşit bir şekilde çeksin diye. Evet, güzelce sosumuzu da çekti arkadaşlar. Şimdi sizlere bir dilimini kestir, kesip doku testine geçmek istiyorum. Burası videomun en sevdiğim bölümlerinden bir tanesi. Her zaman biliyorsunuz bu kısmını size zevkle sunmak istiyorum. Şu şekilde kesiyorum arkadaşlar. İçini de şöyle size göstereyim. Gerçekten içini de çok güzel de çekmiş arkadaşlar. Ve mutfağa da çok güzel mis kokular yayıldı.
elli dakikadan fazla, e, bekletmenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani çok fazla bekletmeyin kekinizi çünkü sertleşme olabilir. Benimki tam kıvamında oldu arkadaşlar. Şöyle de kesip içinin dokusunu size göstereyim. Çok böyle havalı, e, üzerine sosuyla, ceviziyle harika bir kek oldu arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ediyorum, yapın. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz yeni tariflerden haberdar olmak için zili açıp beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle güzel bir keki mutlaka yapın, deneyin diyorum. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah mutfağınızdan güzel kokular eksik olmasın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.